Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ARK iki bin yirmi dörte yeniden başladık. Ve çoğunuz Ragnarok haritasını istedi oylamada. Bu yüzden Ragnarok'ta oynayacağız. Sunucunun ayarlarını çok fazla abartmamaya çalıştım. Sadece T P çarpanını Pterodon'a, Pterodon eğerine gelene kadar böyle kalacak T P çarpanı. Sonra yeniden düzeltiriz. Bunun için linçlenmeyim herhalde. Linç, linçlenmem herhalde. Şunları da kaldıralım. Zaten bunları oynamıyorum. <clears throat> O zaman ARK iki bin yirmi dört serimiz başlasın. Arkadaşlar görüntü kalitesi biraz kötü olabilir. O bu videoluk. Daha sonrasında düzelteceğim onu. Şimdilik idare edin bu görüntü kalitesiyle. Bok gibi <laughs> görüntü kalitesi var ama ne. Neyse biraz daha bilgi vermem gerekirse, bir de şu ayarlardan şeyi halledelim hemen. Ana ses seviyesi. Aa, düzeltmişim lan ana ses seviyesini, tamam. <clears throat> Arkadaşlar bir de yeni karakter oluşturalım. Of, zenci, zenci mi yapsak ya da yok ya, çok troll olur. Adı ne olsun karakterin? Ee, Kro lan lan tövbe tövbe. Kromag Magnon. Kromagnon mükemmel isim. Evet, karakterimizin adı Kromagnon. Burada doğacağız her zaman. Ben genellikle şurada doğuyorum. Gördüğünüz gibi haritada şey gözüküyor. Siz farklı yerde de doğ-, doğabilirsiniz. Ben neden oğlum şey gibi konuşuyorum lan bu videoda? Şeyler gibi konuşuyorum böyle. Ne o? Heh, rehber kanalları gibi konuşuyorum. Neyse. Yeni karakter oluştur. Evet. Ne? Kayda çok geliyordur bunun sesi. Ben kendimi biliyorum. Eşek olduğum için bunu ayarlayamamışımdır. N P C volume'u da biraz kısacağım. Bok gibi çıkıyor çünkü ses. N P C sesleri. Dayım ne için alkol mü içtim böyle? Ah dayım ah. Neyse hemen başlayalım. Trolle gerek yok. Zaten ben troll işini beceremiyorum. Hmm, şuradan... Aa, me-, oğlum bunlar toplanmıyor muydu lan? Toplanmıyormuş demek ki. Şimdi uzun zaman sonra bilgisayara geçtim. Yeniden biliyorsunuz. O yüzden biraz ilginç oynayabilirim. Seviye atladım. Neye verelim? Mesela ağırlığa verebiliriz abi. Mükemmel seçenekler. Ben ana ses seviyesini daha ne kadar kısmak zorundayım çocuk? Ayarlar, ana ses seviyesi dibini gör. Pislik herif. Ha tamam, çok ses gelmiyor şu an. Şu ağaca vuracağım hemen.
Kalite bok gibi ya. Onun farkındayım da. Ne istiyorsun? Taş istiyorsun her zamanki gibi. Taş istemesen şaşarım ya zaten. Dodolar da varmış o. Yeriz. Ben biraz hastayım bugün. O yüzden çok sesli konuşamıyorum. Dayı gibi böyle. No no diye. Hani bazı dayılar olur ya, bağırırlar böyle şeyle konuşurlar. No, üstüne bir de şiveyle konuşuyorlar. Bağıra bağıra. Ben öyle insanları hiç sevmiyorum ya. Ya ne yapacağımı unuttum. Uzun süre sonra ark çektiğimiz için biraz yalpalamış olabilirim. Ne istiyorsun lan sen? Saman. Şaştık mı? Şaşmadık. Her zaman istediğin şey zaten. Bu Ragnarok'ta da bir tane bug keşfettim. Em, Ragnarok'ta bir tane bug keşfettim arkadaşlar. Kar biyomundayken sıçıyor. Adam karakter bildiğin sürekli sıçıyor ama aralıksız. Aralıksız böyle pıt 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 pıt. Diyorum ne oluyor? Bug'a girdi karakter. Kurt evcilleştirmeye gitmiştim oraya. Baktım. Karakter bug'a girdi. İki de bir sıçıyor. Pat pat pat. Dedim ne oluyor? Yeni bug ke- yeni bug keşfettim. İlginç bir şekilde. Efe abi, Efe abinizin tabii ki de her zaman başına bir şey gelir. Çok güzel bir şekilde. Ne oluyor yarram? Ekrana benim bir şey oldu bir an. Uy, yanıyor o bilgisayar. Abi hayran. Bilgisayar yanıyor hocam. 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 Efe ile mükemmel kelimeler serisi. Hocum. Dırıdım dım dım. Bunlar toplanıyor muydu? Toplanmıyormuş. Şunlar toplanıyordu herhalde. Şunlar. Oğlum arkada da çok bir şey yok. Neden bu kadar vuuu yapıyorsun amına koyayım? Yani bu bölüm bir ev yapıp bitireceğim şu bölümü ya. Uğraşamam. Vallahi hiç uğraşamam. Soruyorsunuz bölümler niye bu kadar kısa? Ya durun şu camı açayım ben. Bu bilgisayar yanacak yanacak. Bum patlayacak. Oğlum motorcunun biri şeyden geçti lan. Ne o? <laughs> Şeyin önünden geçti. Biz birinci kattayız ya. Şeyin önünden geçti. Camın önünden geçti. İlginç. Motorcunun biri böyle gazlaya gazlaya. Abi ara gaz ver. Bir tane çocuk vardı bizim beşinci sınıfta. Çocuk her gördüğü arabaya şey diyordu. Abi ara gaz ver abi. beşinci sınıftayken şu an liseye gidiyorum. Çocuk her gördüğü arabaya abi ara gaz ver abi.
Şimdi oğlum orada şey yapan, hala orada okuyan bir kardeşimizden duydum. O çocuğun kardeşi bir tane arabanın camını kırmış abi. Arabanın camında bildiği böyle on on beş tane kozalak atmış. Adam gelmiş bunların okula demiş. Bu orospu çocukları benim camımı patlattı. İdam edin. İlginç. Ben gene bunları atmayı unuttum ha. Gelin o. Bu kostümleri ben atmayı unutuyorum. Her seferinde unutuyorum. Gene bildirim geldi. Gene bildirim geldi. Gene bildirim geldi. Bit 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 bit. Ne var oğlum? Kürdo. Afgan Hamo. Ya ben karakterin adını neden Afgan Hamo yapmadım ya? Eşeğim ya. Arkadaşlar bu arada bana eşeklik konusunda kimse meydan okuyamaz. Ananı sikim. İlginç. Yani internet neden gider ki durduk yere? Bilgisayar kapı kapıyı açınca bir tık daha serinledi bilgisayar. Güzel yani o. İnşallah mikrofona sesim şöyle gelmiyordur. Diye gelmiyordur. Bir ara sesim full öyle geliyormuş. Ben de farkında değilmişim. Ciddiyim bu arada. Eski videolarıma baktım, sesim bok gibi çıkıyor. Hala da bok gibi çıkıyor büyük ihtimal. Bir saat oldu, şuradan da bir ayrılamadık lan. Tövbe tövbe ya. Açlıktan ölüyorsun, zıkkım ye bak. Narko... Ya kesin yanlışlıkla narko yiyeceğim. Kendim biliyorum, kolsuz olduğumu biliyorum ya. Yanlışlıkla narkotik meyvesi yeme ihtimalim var bak. Benim bilgisayar gene bir şey oldu, patlayacak. Arada böyle oluyor, arada böyle oluyor. Neden oluyor bilmiyorum. Susuz kaldın. Ne yapayım? Bana ne? Git annene söyle. Mükemmel ilkokul kapak sözleri Efe'den. Ne yapayım? Git annene söyle. Mükemmel kapak sözleri abi. Ya bok yapmanın sırası mıydı şimdi? Ben bok yapmanın şimdi ciddi ciddi sırası mıydı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Oğlum bu benim... Tövbe tövbe ya. Tamam oğlum, en havalı sizsiniz amına koyayım. Bu ne ya? Videonun amına koydular. Başardılar yani, videonun amına koymaya başardılar. İnternet gidiyor arada niyeyse. Dünden beri arada böyle oluyor. Kusura bakmayın. Aba baba baba bilgisayar patlayacak. Abi hayran baba hayran. Uy yanıyor. Oğlum.
İlginç ya. Hani neden? Neden sadece ben? İlginç sorular. Neden başka adamda olmuyor da bende oluyor bunlar? İlginç. Cidden ilginç. Hasbi Rabbi Cellellah gafir sevullah. Ben iyice Nihat Hatipoğlu'na döndüm bu bölümde. Bu bölüm sıkıcı geçecek bu arada ya. Ha, ne koyayım, sıç. Pat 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 pat. Oh oh yarasın babama, boklar içinde. Oğlum bilgisayar alo, iyi misin amına koyayım? Kayıt devam ediyor mu? Devam ediyor. Ya o zaman bu neyin gazı amına koyayım? İnternetten oluyor bu yüksek ihtimal yani. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Mükemmel. Bu bölüm bok gibi geçecek. Onu biliyorum. Bundan sonra bir bölüm Jurassic World Evolution kaydı alacağım. Sonra da siktir olup gideceğim artık. Uğraşamam. Sınav haftası biliyorsunuz. Herkese de kolay gelsin yani. Ben liseyi yeni geçtim. Size kolay gelsin arkadaşlar. Ben hiçbir şey dinlemediğim için pek de Junior Efe'lerime takmıyorum hocanın anlattıklarını. Junior Efe ne demek? Araştırın gidin. Gidin araştırın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ha, pat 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 sıç. Bu sıçmanın bir aralığı yok mu? Rastgele zamanlarda olmadık, oldu olmadık yerde sıçıyorsun ya. Bunun vallahi bir ayarı olması lazım. Ben bu sesten gıcık alıyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yedin, ne yemiş olabilirsin ki en fazla böyle? Ben böyle şeylerden gıcık oluyorum. Oyunlarda biri böyle sıçınca ben gıcık oluyorum belki. Keşke kaldırsalar, keşke. Bu bölüm bok gibi geçer. Onu söyleyeyim yani, direkt kapatın. Jurassic World Evolution videosu yükleyeceğim, onu açın. Hiç. Ya ne bileyim. Zamanınızı boşa harcamanızı istemiyorum. Gidin başka videolarımı izleyin ama. Ya, yani bu seriyi izleyin, takip edin de bu bölüm bok gibi olacak. Onu hissediyorum. Bu bölüm bok gibi olacak. Adam biliyor. Bilir adamım ya. Her boku biliyorum amına koyayım.
Öf öf baba piro. Oğlum valla o çocuklar hala bari canı sıkılmasın. Başka bir anımı anlatayım, bir anımı anlatayım. Bir gün biz beşinci sınıfta mıydık, altıncı sınıfta mıydım? Tam hatırlamıyorum. Bir tane çocuk vardı, ismi gizli kalsın. Sonra anama söver. Ee, bir tane çocuk vardı. Adı Salih'ti. Soyadını gizli tutacağım. Adı Salih'ti. İşte kızlar tuvalete gitmek için izin almıştı. Bu Salih de dedi, hocam ben de gidebilir miyim? Hoca, stajyer hoca güldü dedi kızlara. <gasps> Kızlara ne yapacağım dedi, gülmeye başladı. Salih, Salih olayı çaktı dedi. Hocam, hocam ben Emin gitti sanmıştım. Hocam Emin gidecek sanmıştım ben. <laughs> Falan oldu. İlginç bir olaydı. Ama biz nasıl anırıyorduk lan? Öyle bir anırma yoktu yani. Açlıktan ölüyor, geber. Geber amına koyayım. Öl geber. Ne yedin be? Ha, ne yedin be? Oğlum benim valla I Q iyice dibe vurdu ya bu videoda. Seviye atladım. Ne yapayım amına koyayım? Peki neden yüz kırk dört p ya şu an? Ne yapayım lan? Hayat bok gibi amına koyayım. Bak. Dodo. Üzgünüm. Esselatu esselamu aleyh. Dodo adamı öldürdü. Ben bile bir canavar değildim. Ya benim bu seride moralim iyice bozuldu ya. Bu seriyi çekiyorum diye sırf. Ben normalde bunu çekmek istemiyordum ki. Gider haber videosu yapar zengin olurdum ama. Her zaman yaptığım gibi. Ben neden böyle bir işi... Bilgisayar bakın şu an Allah çarpsın yanıyor. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Bu ne oğlum? Yanıyor bilgisayar amına koyayım. Ye ye oh zihnin açılır. Tövbe estağfurullah. Babaannemin sınavda zihnini açar dediği su. Suyun, suyun içine işemiş değil mi? Pih. Benim I Q tipe bak. Sıç sıç. Sıç amına koyayım sıç. Sıç ya. Bak gene gene geldi amına koyayım. Görüntüye ne oluyor yani? Görüntüne yine patlayacak gibi oluyor. İnternetten dolayı. Ya şu amına kodumun kapısı acaba şey engelliyor mu interneti? Onu bir yorumlara yazın ya. Hani kapıyla alakalı bir durum var mı? Kapı kapalı da şu an. Onunla alakalı bir şey var mı? Yani kapıdan dolayı mı oluyor bu? Anlamadım. Anlamadım.
Oğlum bak böyle oyunları kaçak siteden indirirsin. Hiçbir şey olmaz amına koyayım. Normal Xbox üzerinden bilgisayarına görüntü verirsin, bilgisayar yanar amına koyayım. Ya bu ne biçim bir mantık? Kaçak, kaçak Redmi kullanıyor gibi hissediyorum kendimi ya. Kaçak Nokia kullanıyor değil mi? Götünde patlıyor. Göt cebine koyduğu Nokia böyle BOOM! Öyle bir senaryo düşünsenize ne güzel olurdu be. Çocuğun biri böyle deme almış okulda Nokia'sını getirmiş son model. Diyor bak, arkadaşına diyor ki bak benim Nokia'm var. Arkadaşı da diyor o ne havalısın derken bum götünde patlıyor Nokia. Bir hayvan daha feda edilmeli. Öl geber amına kodumun hayvanı. Adam ölüyor lan. Gel amına kodumun dodosu. Bu konumu bildiğim için oyunda bayağı rahat da davranıyorum. Bravo, güvenli yerlerden ya. Burada çok başını, başımıza bir şey gelmez işte. Ne diyeyim yani. Şu an Bola ile basit yatak arasında kaldım. Bola'yı seçeceğim. Ya ben neyin tribindeyim ki? Zaten açabiliyoruz değil mi burayı? Hmm, arada kaldım, arada kaldım. Saman ve taş götüne girsin baş. Tövbe estağfurullah. Sen de hala neye kaçıyorsun oğlum? Sanki anasına küfür. Ha, kemiğim mi kırıldı? Ne? Allah Allah Allah. Burnum değil. Ciddi misin paşam? Yemek yemedik diye kemiğimiz kırıldı. Vay be. <clears throat> Yapıp ıkınıyor karakter. Kınma kardeşim. Kınmak günahtır. Ulan oğlum ben bir ara İmam Hatip'e gidiyordum lan ciddi ciddi. Benim gibi imansız bir adam. Ya senin İmam Hatip'te ne işin var da demedi biri bana ha. Kimse bana senin İmam Hatip'te ne işin var bey dinsiz imansız demedi. Hiç. Ya benim İmam Hatip'te ne işim var oğlum? Ben ortaokulu İmam Hatip'te okudum. Ben şu kaydı bitirmek için şu an götümü yırtıyorum, farkında mısınız? Ama manzara hala güzel. Ya ciddi mi ya? Az önce bu, bu manzarada bok yapmış olamazsın cidden. Yani ne bileyim. Oyunda tuvalet var. Tuvalet olduğunu biliyorum ama nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. Şundan nefret ediyorum. Neyse. Ha bakın bu amına kodumun evini de bitirdik.
Durun şurada bir kapanışımızı yapalım. Yörünge kamerası aç kapat. Evet, bu bölüm biraz fazla boş oldu biliyorum. Fazla boktan oldu. Ama ileriki bölümlerde daha iyi olacağımızı umuyorum. Zaten bu da ilk bölüm biliyorsunuz, zaten Ark'ın ilk videosu sıkıcı olur her zaman. İleriki bölümlerde daha eğlenceli şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Örneğin Raptor evcilleştirmek. Neyse, bu bölümlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.